Hi. Good morning.
Eşşoğlu eşek. <laughs> Haklı gidiyorsun. <laughs> Gel bakalım ya, güzel gidiyordu burası. Ah. Aa, çekecek.
Oh, great, here we go again.
<laughs>
Oh, no, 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 no.
Ah siktir. <laughs> Havada yakaladı. <laughs> Ay, çok iyiymiş ya. <laughs> Bir daha. Kaleci gibi herif.
One year in France. السلام عليكم صاحبي، لاباس؟
<laughs> Hiç beklemiyordum lan bunu. <laughs> Evet, güzel. Güzel.
In France. السلام عليكم صاحبي، لاباس؟
<laughs> Çat vurmadı mı? Şöyle şey. <laughs> Fransız Bulldog baba bırakılır mı öyle? Ne yaptın lan, nasıl kırıldı o? Dünyanın en şanslı Fransız bulduğu işte. Abi nasıl kırıldı lan o? Niye kırıldı oğlum? Tony Marton oğlum, saçma sapan bir haberi 700 kişiyle beraber yolladığın için olabilir mi? 5 dakika time out abi, bunları sormayın ya. 5 dakika niye time out attın bana? Time out attım sana, anlasana. Nerede baba? Ne düşüyor? Bir şey mi düşüyor bunun üstüne? Niye kırıldı bu? Allah Allah, niye kırıldı lan? Nazar. <laughs> Bir şey mi fırlattı? Abi oğlum beyzbolcu lan bu. <laughs> Bir şey mi fırlattı? <laughs> Ay. Dur bakayım neymiş bu? Bel kütletirken yere düşen dayılar. <laughs> Ay. Bakalım. Heh.
Stay.
Git kafalılar ya. Pasması mı takıldı ne olduysa.
28'inde sıkıntı yok. Bundan sonra ayın 3'ünde yine tekrar kasa yapmış. Yine sıkıntı yok. Para sıkıntısı yok. Ya şimdi ekranlarından baktığımda diyor 300 lira diyor şey öyle gözüküyor.
Ya yazık be.
Oturun lütfen.
見ましたかわかりちょっと待ってください。いくらですお腹が。And Filipino sounds like a Spanish motorcycle. Ang problema ay bawang, pero gusto kumain ng buto. Dapat ba tayong lumipat ng bisikleta? How to
Ay çok iyi.
Really, let me check what type of lock it is. Yeah, this is
Türk Türk'ü gurbette severmiş.